Selam kızlar, selamünaleyküm erkekler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çocukken doğru sandığımız yanlışlar hakkında konuşacağız. Çocukken hepimiz çok saftık ve bazı şeylerin doğru olduğunu düşünüyorduk. Bakalım bunlar nelermiş? Dakika bir gol bir. Ezanı Allah okuyor sanıyordum ve Allah camide yaşıyor sanıyordum. Eminim ki küçükken hepimiz bunu böyle zannediyorduk. Buna benzer birkaç tane daha yanıt var. Bazıları Allah'ı minare zannediyormuş. Asgari ücretin askerlere verildiğini, hatta abimin askere gideceğini falan sanıp sevinmiştim. <laughs> Yani burada hangisine güleceğimi şaşırdım. Abinin askere gitmesine sevinmene mi yoksa asgari ücretin askerlere verildiğini düşünmem mi? Gerçekten çok masummuş. Kabız olunca deliği kapanıyor zannediyordum. Çok utanç verici. <laughs> Gerçekten biraz utanç verici. Allah hakkında fazla konuşunca günah zannediyordum. Neden böyle zannediyordun? Shakira'yı Hadise sanıyordum ve Gangnam Style'yi Serdar Ortaç söylüyor sanıyordum. <laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Serdar Ortaç'tan Gangnam Style'yi söyleyecek potansiyel var. Hadise'de de Shakira olacak potansiyel var. Bence gayet mantıklı düşünüyormuşsun. Ben gerçekten leylekler bizi getiriyor zannediyordum. Ya kıyamam. Yağmur yağdığı zaman Allah ağlıyor sanıp üzülüyordum. Allah'ım sen affet. Küçükken doğru sandığımız yanlışların çoğu Allah ile ilgili. Ben karnımda küçük küçük adamlar var zannediyordum. Yediğim yemekleri kesip mideme atıyordum. <laughs> Düşünsenize midenizde küçük küçük insanlar var ve aslında onları besliyormuşsunuz. Bence bu çok hayalperest bir düşünce. Allah beterinden saklasın cümlesini Allah veterinerden saklasın diye düşünüyordum. Gerçekten mi? Dünyaya kar mavi olan gezegenler yaklaşırsa yağar sanıyordum. Yani Uranüs falan. Ben o yaşta çamur falan yiyordum. Senin küçükken bunları düşünmen saygı. Regl olunca hamile kalınıyor zannediyordum. Regl eğitimi o kadar ayıp gibi gözüktüğü için, regl olmak ayıp gözüktüğü için birçok genç bu konu hakkında bilgisiz. Regl olmak ayıp bir şey değil ve regl olduğunuzda hamile kalmıyorsunuz arkadaşlar. Çocuk öpüşülerek yapılıyor zannediyordum. Yalnız değilsin. Kızıl saçlı insanları peygamber sanardım. Çok saçma olabilir ama kollarımızı çiçek yapınca babamın o gün öleceğine inandım. Teyzem demişti. Teyzen seninle bayağı bir dalga geçmiş. Küçükken zaten bu yanlış düşüncelerimizin nedeni abimiz, ablamız, teyzemiz. Allah'ı gri, melekleri turuncu sanıyordum. Hatta resmini çizmiştim. Allah elips, melekler yuvarlaktı. O resmi yok et bence. Hemen. <laughs> Din dersinde Allah nerede dedim. O da yaptı. Ben de günah işlerken ışığı kapatıyordum. <laughs> Gerçekten çok masum ve tatlı bir zannetmeymiş. Abla küçükken Blackpink'in Kiss and Makeup şarkısının anlamını öpücük ve makyaj sanıyordum.
Kiss and make up, öpücük ve makyaj zaten öyle değil mi? Canım benim, öyle gülüyorsun ama kiss and make up demek öpüşüp barışmak demek. Yanlış biliyormuşsun. Kiss and make up öpüşüp barışmak demek. <laughs> Bankamatiklerin içinde insan var sanıyordum. Ben de epey uzun bir süre bankamatiklerin içinde insan var zannediyordum. Yani bu nasıl bir yanılgı bilmiyorum. Abla, ilkokulda öğretmenimiz bize bir şeyler okuttuğu zaman daha da bağır, annen seni duysun derdi. Biz de daha da bağırırdık. Eve geldiğim zaman anneme sorardım sesimi duydun mu diye. <laughs> Ya o kadar tatlıymış ki bu. Gerçekten şu an en tatlısı bu olabilir. Allah'ı Kur'an şeklinde zannediyordum. Tüm dünyayı Türk ve Türkçe konuşuyorlar zannediyordum. Ben de küçükken böyle zannediyordum. Hatta Yüzüklerin Efendisi'ni Türkçe konuşarak çektiklerini düşünüyordum. Ve hepsini Türk zannediyordum. Abla ben küçükken camiyi Malatya zannediyordum ve her cami gördüğümde anne bak Malatya diyordum. Gerçekten çok büyük bir Malatya aşığısın. Televizyonda öpüştüklerinde gerçekten öpüşüyorlar değil de araya cam falan koyuyorlar sanıyordum. Çok masummuşum. Gerçekten çok masummuşsun. Yani araya cam koyduklarında nasıl olacak ki? Arabayla giderken ay benimle geliyor zannediyordum. Ben de küçükken öyleydim. Hatta ayı takip ediyordum. Arada gözümü kapatıyordum, bakıyordum ay hala beni takip ediyordu. Ömrümün sonuna kadar okula gideceğimi düşünüyordum. Emin ol büyüyünce ömrünün sonuna kadar okula gitmek istiyorsun. Çünkü iş hayatı okul hayatından bir tık daha zor. Tabağında ne kadar pirinç bırakırsan o kadar çocuğun olur. Bu küçükken annelerimizin yemek yiyelim diye söylediği büyük yalanlardan biri. Ben de buna inanıyordum ve sürekli pirinç yiyordum. En yakın arkadaşımı en yakın arkadaşım sanıyordum.
Sen eşittir ben demektir. En sevdiğin şarkı yalansa
Acını kalbimde hissediyorum. Kopan dişimizi yastığın altına koyunca diş perisinin geleceğini zannediyorduk. Ben küçükken böyle bir şey yapmıştım. Sümeyye'nin dişi düşmüştü ve yatağın altına para koymuştum. Küçükken Kabe'nin içinde Hazreti Adem olduğunu zannediyordum. Ben de küçükken Kabe'nin içinde peygamberimizin yaşadığını düşünüyordum. Eskiden Kur'an kursundaki hocamı Allah zannedip ona dua ediyordum. Aşkım. <gasps> Dedemin yetmiş yaşında ve sakallı doğduğunu zannediyordum. Ben mesela dedemin küçüklüğünü falan hiç düşünemiyordum. Allah rahmet eylesin buradan. Ben küçükken kendi içersek vampir olacağız sanıyordum. Kuzenimin anlattığı olay yüzünden ben de kendi elimi içiyordum. Abla ben o kadar çok içmişim ki ben bir hasta oldum. Abla bir ay okula gidememiştim. Bir de evimizin altında vampir mezarlığı var sanıyordum. Aşkım Twilight'ı aşırı derecede fazla izlemişsin. Yani inanmıyorum. Çok geçmiş olsun lütfen. Bakın böyle şeyler gerçek değil. Sakın kendinizi vampir yapmaya çalışmayın.
Ölünce ruhumuzun çıkabileceğini ve her yerde gezebileceğini zannediyordum. Kıyamam sana ya. Küçükken bile ölümü mü düşünüyordun? Sıramda yanımda oturan bir erkek olursa onunla evlenmek zorundayım zannediyordum. Küçükken yanımıza oturan insanlar neye göre seçiliyordu acaba? Ben de hep bunu düşünüyordum. Yani hani neden benim yanımda oturuyor ki? Neden ben? Ben Allah'ı bıyıklı bir amca zannediyordum. Ben de küçükken Allah'ı erkek zannediyordum. Domates çorbasını sihirli periler sihirli domateslerle yapıyor diye biliyordum. Annem bana böyle yedirirdi. Annen sen yemek ye diye çok mantıklı bir bahane bulmuş. İleride çocuğum olursa ben de öyle diyeceğim. Bu yemeği sihirli periler yaptı. Sihirli periler yemeni istiyor diyeceğim. Gayet tatlı bu arada. Benim annem de şey derdi. Eğer ki bunu yemezsen komşu seni kaçıracak. Allah açtır diye havaya ekmek atıyordum. Yere düşünce tok diye düşünüyordum. Gerçekten çok iyi niyetli bir insanmışsın. Ayıp kelimesini sadece dekolte giymek zannediyordum. Evet işte yani toplumumuzun eğitim şekli yüzünden dekolteyi ayıp zannediyoruz. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Böyle şey yok arkadaşlar. Ayıp sadece kadınlara değil, ayıp erkeklere de olur. Şimşek çaktığında Allah kızıyor zannediyordum. <laughs> Gayet mantıklı bir düşünce. Biz de ablamla balkonda otururken bir kere şimşek çakmıştı ve Allah fotoğrafımızı çekiyor zannedip gökyüzüne poz vermiştik. Bu ablam ve benim aramda mezara gidecek bir sırdı ama İşler değişti. Ben burada size anlatıyorum bunu. Bardağı su bardağı, çardağı da çar bardağı sanıyordum. Nasıl yani? Aa, inanmıyorum. Şimdi anladım. Çok çok espri gibi, çok soğuk bir şey. Bardağı su bardağı, çardağı da çar bardağı sanıyordum. Hani oturulan çardak. Küçükken halamı babamın eski karısı sanıyordum. Beşinci sınıftayken din dersinde bir çocuk hocam Allah günah işlediğimizi nereden görecek demişti. Hoca da arkadaşımızın sorusunu cevaplamak isteyen var mı demişti. Hocaya dönüp Allah'ın gözü var, o sayede bizi yukarıdan izleyebiliyor demiştim. Ve bence Allah'ın gözü mavi demiştim. Din hocası da bana hemen tövbe et, Allah'ın gözü yok demişti. Hala gözü olduğuna inanıyorum. <laughs> Peki şey çok tatlı. Hala bu düşünceye inanman. Abla Allah'ı dedem sanıp her gün elimi açıp diyordum. Allah dede ne olur bana şeker ver, para ver. <laughs> Bununla ilgili bir video vardı.
Allah'ım bize de para ver.
TikTok'ta bir sürü dans videosu çekersek K-pop idolü olacağımızı düşünüyorduk. Bunu düşünmekte gayet haklısın bence. Eğer ki Kore'de falan yaşıyor olsaydık bir ihtimal olabilirdi. Ama Türkiye'de tahminimce zor. Allah'ı annemin arkadaşı sanıyordum. Arkadaşlar yok artık. Bunun üstü var mı acaba ya? Kahve dibi yediğinde cucuğunun da kararması. Cucuğunun mu? Sen o yaşta bunları nereden biliyordun? Ben de küçükken kahve içtiğimizde bıyıklarımız kararacak ve esmer olacak zannediyordum. Bu yüzden bayağı büyük bir yaşa kadar kahve içmemiştim. Ama artık bir kahve bağımlısıyım.
Dedemin adı Mustafa Kemal'di. Benim dedem Atatürk, ağlamayın <laughs> diye geziyordum. <laughs> Gece üçte Tom evime geldi. Ay evet, YouTube'da böyle bir video serisi vardı. Ben o zaman ergenlikteydim ama Sümeyye izliyordu. İşte yok gece üçte şu evime geldi, yok gece üçte bu evime geldi. Allah'ım ya. Annemin ve babamın aslında benim annem ve babam olmadığını, maske taktıklarını, aslında şeytan olduklarını düşünüyordum. Sen neden böyle şeyler düşünüyordun? Nasıl bir travma yaşadın da böyle bir şey düşündün? Annemin adını anne bilmek. Ben de küçükken öğretmenimin adını öğretmen zannediyordum. Keçilerin hepsini erkek, koyunları kız sanıyordum. Küçükken böyle şeyleri çok düşünüyorduk. Ben bazen ara ara da düşünüyorum. Mesela çatalın kız olduğunu, kaşığın erkek olduğunu düşünüyorum. Ketçapın kadın olduğunu, mayonezin erkek olduğunu düşünüyorum. Böyle saçma saçma cisimlerin cinsiyeti varmış gibi düşünüyorum. Ben bunu hala yapıyorum. Sevdiğim çocuğu döverdim. Sevdiğimi anlamasın diye bir kere adımla seslendiğinde taş fırlattım. Neden kimse beni sevmiyor? O sırada ben. Aşkım sen niye sevgini böyle ifade ediyorsun? Yapma çocuğa, yazık, günah, belki o da seni seviyor. Ellerimde belli olan kemikleri tırnak sanıyordum. Ay çok çok iğrenç. Nasıl yaşadın o kadar bunu düşünerek? Dudak parlatıcısını yemek zannedip her gün yiyordum. Ben de dudak parlatıcısını koklayıp yalıyordum. <laughs> Annem kardeşime hamileyken yerden kardeşim gelecek zannediyordum. Sanırım kardeşini çok seviyorsun. Tırnaklarımı kesmezsem tırnağımın içine cin, şeytan gireceğini zannediyordum. Ailem diyordu. <laughs> Yani nasıl girecek ki? Küçücük tırnaklarım var. Kıyamam ya. Gerçekten küçükken zannettiğimiz her şey anne ve babamızın korkutması yüzünden. Çocukken kasiyerlerin kasadaki tüm paralarını aldığını sanıyordum. Keşke öyle bir şey olsa. Gerçekten gider hemen kasiyerliğe başlardım. Yukarıda Allah var, öyle yap görür dedikleri için üst kat komşumuzu Allah sanıyordum. Aşkım. Damatla gelin ortadan kaybolunca bebek almaya gidiyorlar sanıyordum. <laughs> Düşünsenize evleniyorsunuz, damatla gelinsiniz ve ortadan kayboluyorsunuz ama aslında bebek almaya gidiyormuşsunuz. <laughs> Dünyayı tepsi sanıyordum. Tepsinin üstünde yaşıyoruz. Hatta yere düşünce tepsiyi tutan kişi sallıyor zannediyordum. Bu da gerçekten çok mantıklı bir düşünceymiş. Bunun hakkında bir film ya da dizi çekilebilir bence. Abla ikizimi doğurduğumu zannediyordum. Televizyonun içinde gerçek insanlar var sandığım için televizyonun olduğu odada yatmazdım. <laughs> Gerçekten bizim jenerasyon çok zor alıştı bu televizyon kültürüne. Ama yeni nesil için bence televizyon, bilgisayar, internet o kadar normal ki. Ben de küçükken mesela televizyondan çok korkardım. Televizyon açıkken böyle özel bir şeyimi söylemezdim. Çünkü televizyondakiler duyacak zannederdim. Yağmur yağınca Allah işiyor zannediyordum. Küçükken hayatımın bir filmden ibaret olduğunu sanardım. Keşke gerçekten öyle olsaydı. Aslında hayatın bir film ve başrolde sensin. Hayatını ona göre yaşayabilirsin. Safra kesesini idrar kesemizin yanında zannediyordum.
Safra kesemiz nerede ki? <laughs> Hani burun deliklerimiz siyah ya, o yüzden burun deliklerimize zeytin sıkıştırılıyor sanıyordum. Umarım küçükken burun deliklerine zeytin sıkıştırmadın. <laughs> Başörtülü kadınların toplu iğneleri kafalarına soktuğunu zannediyordum. Gerçekten çok enteresan bir düşünceymiş. Küçükken zehirlenme ihtimali olmaz diye düşünüp oyun hamuru yiyordum. Bence küçükken herkes en az bir kere slime ve oyun hamuru yemiştir. Yemiştir. Bence. Büyüyünce ne olacaksın dediklerinde Stella diyordum. Stella olabilirim sanıyordum. Ben de küçükken hep Bloom olmak istiyordum ama biraz kendimi zorladım Bloom'a benzemek için. Siyah montları öcü zannediyordum. Ben de küçükken montumu montumun üstüne asan kişinin beni sevdiğini düşünüyordum. <laughs> Ocakların gerçekten kızdığını zannediyordum.
Allah'ım bana öyle bir sabır ver ki.
Küçükken babaannem yemeğe arkamı döndüğümde hep yemeğe arkanı dönme, arkandan ağlar derdi. Ben de gerçekten arkamı döndüğümde arkamdan ağlıyor zannediyordum. <laughs> Sen niye yemekleri üzüyorsun? Sana sormaz mıyım ben? dört beş yaşlarındayken insanların annesinin karnından şu anki yaşında çıktığını sanıyordum. Mesela otuz beş yaşındaki bir insanın annesinin karnından otuz beş yaşında çıktığını sanıyordum. Bence gayet mantıklı bir düşünce. Bakıldığında sonuçta sen herkesi aynı yaşta görüyorsun ve o insanların küçüklüğünü görmüyorsun. Çocukken iki insan birbirini sevince, evlenince Allah kadının karnına bebek koyuyor. Bu sayede çocuk yapılıyor zannediyordum. Ah yavrum, kıyamam sana. Her bir video izlediğimde videonun sahibi o videoyu gene çekiyor zannediyordum. <laughs> Elma çekirdeğini yutarsam midemde elma ağacı çıkması. Ay kıyamam. Düşünsenize midenizde böyle elma ağacı çıkıyor. Eskiden hayatı renksiz zannediyordum. Benim erkek arkadaşım da siyah beyaz filmleri izlediğinde gerçekten o zamanın siyah beyaz olduğunu düşünüyormuş. Küçükken başım döndüğünde sanıyordum ki dinozor gelip evimizi dişlerinin arasına alıp çalkalayıp yerine gidiyor. Azerbaycan'dan selamlar. Selam Azerbaycan. Ya sen küçükken muhtemelen çok bilim kurgu filmi ya da çok çizgi film izlemişsin. Böyle bir şey olduğunu düşünsenize. İnanılmaz derecede korkunç. Abla ben çizgi filmlerdeki karakterlerin televizyon açıkken bizim için hareket edip yorulduklarını, televizyonu kapattığımızda dinlendiklerini sanıyordum. Ve hep televizyonu kapatıp siz birazcık dinlenin diyordum. Ya ben seni yerim, kurban olurum sana. Ne kadar tatlıymışsın. Ben birinci sınıftayken sadece E, A, B, D harfleri var sanıyordum. Yani sonuçta senin için sadece E, A, B, D harfleri var ve E, D, E, B harfleri var. Edep, sen ne güzel şeysin. Öğretmenlerimin evi ve çocuğu falan yok sanıyordum. Bence küçükken hemşirelerinin evinin hastane olduğunu zannediyordum. Hatta o yüzden küçükken hep hemşire olmak istiyordum. Büyüyünce hemşire oldum. Sen de öğretmen olmaya falan kalkma bak, ablanın sonucu ortada. Küçükken kışta yorganı ayaklarıma çekmezdim. Ve annem beni korkutmak için eğer ayaklarını örtmezsen fareler gelip ayak parmaklarının hepsini yer demişti.
Artık alışkanlık oldu. Onun dediğinden beri bir yerim açık uyuyamıyorum. Sağ ol anne. Kıyamam sana ben. Gerçekten çok travmatik bir şeymiş. Küçükken anne babamız bize iyilik yapmak için çok korkunç şeyler söylemişler ve bunlar belki büyüdüğümüzde bile bize travma olarak kalıyor. Yağmur yağdığında Allah ağlıyor zannediyordum. Bunu birçok kişi söylemiş. Ben de küçükken böyle zannediyordum. Annem beni salamı tek yersen, yani ekmeksiz yersen miden delinir diye kandırmıştı ve gerçekten inanmıştım. Yani salam mideni nasıl delsin ki? Kıyamam ya. Küçükken her camide bir tane Allah var sanıyordum. Tövbe haşa çarpılacağım. <laughs> Eğer ki ben bu videodan sonra çarpılmazsam, siz de çarpılmazsanız bir milyon tane Allah'la ilgili teorilerinizi okudum. Çiş yapmak orucu bozuyor sanıyordum. İlk orucumda hiç tuvalete gitmemiştim. Ah yavrum, idrar kesen patlayacak. Annem küçükken yedi yaşımda falandım sanırım. O zamanlar deodorant ne işe yarar bilmiyordum. Annem de bildiğimi sanıp bana verdi. Dedi ki koltuk altına sık. Ben de gittim salondaki kanepenin altına sıktım. İnanmıyorum. <laughs> Gerçekten annen yerinde olsaydım fokurdaya fokurdaya patlardım. Aşırı derecede komik bir olay. Peluş ayılarının gözlerinde kamera olduğunu sanmak. Bence bu izlediğimiz birçok film yüzünden ve dizi yüzünden böyle düşünüyorduk. Çünkü bazı filmlerde işte ayıcığın gözünde kamera var, işte Tom'un gözünde kamera var falan deniliyordu. Abla ben haşa ama Allah'ı ayıcık sanıyordum. Lütfen durun. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda lütfen video fikirlerinizi yazın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.